Savaşa hayır, savaşa hayır, savaşa hayır, savaşa hayır. Bijî aşitî! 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 Bijî aşitî!
Ve kamuoyuna. Türkiye ve Orta Doğu halklarının birlikte yaşam umudu ve iradesi AKP ve MHP iktidarının yayılmacı savaş politikalarının tehdidiyle karşı karşıyadır. Bölgesel işgali esas alan bu politikalar Kürt halkının kazanımlarını hedef alarak Orta Doğu'daki mevcut gerilimleri dinamitleyi amaçlamaktadır. Bu ittifak Türkiye siyasi ömrünü uzatmak için Orta Doğu halklarının yıllık bir arada yaşama kültürünü yok etmeyi göze almıştır. AKP ve MHP ittifakı kurulduğu günden beri siyasi kaderini Kürt halkının kazanımlarını ortadan kaldırmak ve bölge halklarının demokratik geleceğini yok etmek üzere kurmuştur. Bu iktidar Türkiye'de yaşanan derin siyasi ve ekonomik kriz karşısında çaresiz kaldıkça savaş politikalarını bölgeye yaymaya devam etmektedir. Libya'da, Suriye'de ve her yere şiddet ihraç eden ve anlayış politikalarını şimdi de Kürdistan bölgesinin işgaline kadar genişletilmektedir. Yayılmacı savaş politikaları yaslanan AKP ve MHP iktidarı Kürt halkının statüsü ve kazanımlarını yok etmenin yanı sıra Türkiye halklarını otoriter politikalarını razı etmeye amaçlıyor. Ekonomik krize karşı itiraz eden milyonların isyanı, hak talebinde bulunan binlerce işçinin direnişi, kadınların görkemli direnişini sönümlendirmek için şiddet ve ölümü temel gündem haline getirmek isteniyor. Savaş tamtamlarının gürültüsüyle halkların haykırdığı taleplerinin sesini kısmak istiyor. AKP ve MHP yoksulluk, işsizlik, açlık yerine savaş, ölüm ve konuşuldukça siyasi iktidarını uzatacağını düşünüyor. Bunun için Kürtleri yaşadığı her yerde savaşı yayıyor ve Kürt halkının iradesine karşı şiddeti esas aldığı müddetçe iktidarının bekasını kuracağına inanıyor. AKP ve MHP iktidarının küresel güçlerinin onayıyla Orta Doğu halklarına başladığı son büyük saldırı dalgası bu coğrafyanın kaderini için tarihsel bir döneme işaret ediyor. Biz de bu kritik tarihsel dönemde AKP ve MHP iktidarının savaşı, işgali genişleten politikalarına karşı Kürt halkı şahsında Orta Doğu halklarının bir arada yaşama iradesini savunuyoruz.
Demokrasi, barış ve özgürlükleri savunan Türkiye'nin devrimci demokrat tüm güçleri bulundukları her yerde demokratik haklarını kullanarak savaşa karşı barış, ölüme karşı yaşam itirazlarını yükseltmektedir. Savaş bir halk sorunudur diyenlerin, savaşa karşı barışın sesi olan akademisyen ve aydınların hep birlikte barışa haykırmasının zamanıdır. Siyaset sandık sonuçlarından ibaret değildir. Siyaset her şeyden önce ölüme karşı yaşamı, baskıya karşı hak taleplerini, tekçilik yerine çokluğu esas alan demokratik gelecek mücadelesidir. Siyaset demokratik gelecek iddiası taşımadıkça sandık halkların sorunlarına çözüm bulamaz. Bu kapsamda iktidar iddiası taşıyan aktörlerin her şeyden önce siyasetin ölümü demek olan savaşa karşı çıkmaları ve Kürt halkı başta olmak üzere bölge halklarıyla dayanışma içinde olmaları gerekmektedir. Gün Kürt halkı şahsında Orta Doğu halklarının demokratik geleceğine sahip çıkma günüdür. Her nerede yaşarsa yaşasın Kürt halkı AKP-MHP iktidarının işgal politikalarına kendi iradelerine yönelik olduğunu çok iyi biliyor. Bu saldırılara karşı iradesine, topraklarına, yaşamına ve demokratik geleceğine sahip çıkmaya devam ediyor. Başta güneydeki siyasi aktörler olmak üzere Kürdistan'daki tüm siyasi aktörlerin Kürt halkının iradesine sahip çıkması AKP ve MHP iktidarının savaş politikalarına payanda olmaması gereken bir dönemden geçiyoruz. Hiç kuşkusuz yok ki Kürt savaş politikalarına karşı galip gelecek. AKP-MHP iktidarı bu iktidarın savaş politikalarına payanda olanlar hem Kürt halkı hem de tarih nezdinde kara sayfalara not edilecek. Bizler bedeli ne olursa olsun savaşa dur demek için mücadelemizi sürdüreceğiz. İktidarın baskısı arttıkça itirazlarımızı yükselteceğiz. Hukuka, hakkı ve insanlık değerlerini ayaklar altına almak isteyen iktidarın savaşına karşı halkların demokratik geleceğini birlikte inşa ederek mutlaka biz kazanacağız. Yaşasın barış, yaşasın kardeşlik.
Değerli halkımız, Orta Doğu coğrafyasında AKP, MHP faşist iktidarının yürüttüğü politikalar savaşa ve ölüme hizmet etmektedir. 100 yıllık bir sorun savaşla çözülemez. Geçmişte de defalarca bu operasyonların sonucunu gördük. Hiçbirisi bu coğrafyaya, bu coğrafyanın halklarına çözüm getirmedi.
Bu coğrafyanın halklarına yapılması gereken, atılması gereken en önemli adım barış masasında halkların barış içinde yaşaması için müzakerelerin yürütmesidir. Bugün AKP-MHP faşist iktidarının güneye, Irak Kürdistan'ına yönelik yaptığı operasyon kabul edilemez bir operasyondur. Kürt halkıyla savaşarak, Kürt halkıyla şiddet yoluyla çözüm arayan iktidarlar tarihin çöp sepetlerine gittiler. Hiçbirisi hayatta kalamadı. O açıdan AKP-MHP faşist iktidarına da çağrımızdır. Orta Doğu coğrafyasına, Türkiye halklarına karşı en büyük sorumluluğu ve görevi barış politikalarını gerçekleştirmesidir. Savaş politikaları 100 yıldır bu coğrafyada milyarlarca, trilyonlarca liralık bir harcamaya sebep oldu. Gençlerimizin, çocuklarımızın geleceğini çaldı. Ölümler gerçekleşti. Kan döküldü. Ama bir adım dahi ileriye götürülmedi. Bugün ağzında, dilinde emperyalist kelimesini dolayan AKP, MHP iktidarı her şeyi dış güçlere havale etmektedir. Oysa ki kendi kardeşleriyle müzakere ederek, çözüm süreçlerini yürüterek bu sorunu temelden çözebilirlerdi. Bugün yapılan operasyon hepimizin sofrasından ekmeğimizin biraz daha azalmasına sebep olacaktır. Enflasyon dediğimiz herkesin bugün altında eridiği, sıkıntı yaşadığı, çocuklarımızın geleceksizlikle karşı karşıya kaldığı süreçlerin daha da derin olmasına sebep olacaktır. O açıdan derhal güneye, Irak Kürdistan'ına yönelik yapılan operasyon durdurulmalı. Kürt halkıyla Şiddet yoluyla değil, savaş yoluyla değil, sorunun temeline inerek, sorunun temelinin barışçıl demokratik adımlarla çözümüne inanarak bu sorunu çözebilirler. Aksi durum hepimizin kaybetmesi anlamına gelir. Aksi durum hepimizin bu yanlış yürütülen politikalardan nasibimizi almamıza sebep olacaktır. Bakın, bir çözüm süreci yürütüldü. O yıllar içerisinde Türkiye coğrafyasında ve Orta Doğu coğrafyasında kan dökülmedi. İnsanların yüzü güldü. Ekonomi daha iyiydi. Ama ne zaman ki barış masasını deviren, çözüm sürecinden vazgeçen AKP, MHP faşist iktidarı, emperyalizmin, küresel güçlerin ayakçılığına geri döndüğü süreç içerisinde maalesef soframızda ekmeğimiz daha da azaldı. Barış içinde, ortak bir yaşamda Kürdün, Türk'ün, Azeri'nin, Çerkez'in, Alevi'nin, Sünni'nin, Şia'nın, herkesin eşit bir şekilde yaşayacağı bir ülkeyi hep birlikte var edebiliriz. Bu savaş politikalarını yürüten AKP, MHP faşist iktidarına hep birlikte dur diyebiliriz. Çünkü bu AKP, MHP faşist iktidarının halklara vereceği hiçbir şey kalmamıştır. Ölüm, kan, savaş dışında, bombalara yatırılan para dışında halklara verebileceği hiçbir şey kalmamıştır. Çağrımızdır. Halklarımız bu konuda AKP, MHP faşist iktidarına bu noktada savaştan vazgeçmesi için gerekeni yapsınlar. Ellerini taşın altına koysunlar. Gün barışın sağlanması günüdür. Gün kardeşliğin sağlanması günüdür. Gelime eja çend gotinê me jî ji bo birayê me yên ji başûr re hene. Îro em lê diminêrin ev birayê me yên başûr da bi KDP radibin iktidara AKP MHP ra şirîktayî çêdikin. Hemberê kê? Hemberê birayê xwe. Pêşberê kê? Pêşberê birayê xwe şirîktayî çêdikin. Lê nizanin vê herêmê da kê Kurda ra neyartiyê bike, bi Kurda bi tevayî yek dibûne. Tu carî cuda nabûne. Îro Bakur da kê Kurda ra neyartiyê bike, bira bawer bikin kî Gelê Başûra jî neyartiyê dikin. Bîra wan çi ye? Û hikûmeta AKP MHP digot dema referanduma Başûrda digotin bira birçî da bimirin. Em sînora ve nakin digotin. Ji bo wê jî gere lazim e ew navê neyartiyê bîr nekin. Hikûmeta AKP MHP faşîst e. Hikûmeta AKP MHP neyarê Kurda ye. Kê here hemberê Kurda hikûmeta AKP MHP ra şirîktayî bike ew nayê qebûlkirin. Îro eger birayê me birakujiyê ra şirîktayî dikin ew nayê qebûlkirin. Em bangazî dikin. Em Kurd in. Em Kurd in. Ji bo ya jî bira hikûmeta KDP hikûmeta AKP MHP faşîst ra şirîktayî berde. Îro xûna Kurda dema çiya ew nayê qebûlkirin. Ji bo ya jî em bangazî dikin, em dibêjin ey KDP, ey malbata Barzanî vê şaşiyê berdin, vê şaşiyê nebikin. Kurd 50 milyon kes in. Rojhilata Navîn da Kurd 50 milyon kes in. Îro eger sala 2022 da em hemberê faşîzma AKP MHP nebûne yek, bi yekîbûna yekîtiya netewî saz nekin, biherin neyarê Kurda ra, hikûmeta AKP MHP ra şirîktayê çê bikin, wellehî billehî zarokê me biya bîn nakin, zarokê me biya qebûl nakin. Ji bo ya jî em dibêjin KDP vê şaşiyê berde. Birayê xwe nerfoşe, birayê xwe ra birakujiyê nexwaze. Em Kurd in, lazim e em yekîtiya netewî ya Kurd saz bikin. Erê em Rojhilata Navîn da em dêjin em nav aştiyê da jiyanekê bijîn. Em Rojhilata Navîn da em dixwazin aşitî saz bûye, wekhevî saz bûye, biratî saz bûye. Ne tenê Kurda ra, Tirka ra jî, Ereba ra jî, Çerkeza ra jî, Azeriya ra jî, bi hemû oliya ra jî em yekîtiyê dixwazin, wekheviyê dixwazin, jiyaneke wekhev dixwazin. Ji bo ya jî em dibêjin bira iktidara AKP MHP faşîst vê van operasyona bide xelaskirin, bide sekinandin û rêveberiya KDP, hikûmeta KDP jî vê şaşê bira berde. Ez we spas dardim. Spas.
Savaşa hayır, savaşa hayır, savaşa hayır, savaşa hayır. Bijî aşitî! Bijî aşitî! Bijî aşitî! Bijî aşitî! Bijî aşitî! Bijî aşitî!